Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıf birinci dönem birinci fen bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Hemen ilk sorumuza başlamadan önce biliyorsunuz ki sizleri bekleyen bir L G S sınavı var. Ve ben de bunu düşünerek sizlere Paraf Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Kütüphanesi kitabını önermek istiyorum. Bizzat kendim inceledim ve gerçekten de L G S'ye uygun olduğunu söyleyebilirim. Zaten yazılımızda bir tane örnek soruda sizlerle beraber çözeceğiz arkadaşlar.
Hemen Paraf Yayınlarından örneğimize bakalım arkadaşlar. Baktığımızda gördüğünüz gibi kitapta, kitabın sol tarafında e, konuyla alakalı bilgiler de verilmekte. Örnek olarak yağışlar burada anlatılmakta. Bu şekilde de arkadaşlar e, sorularınıza daha iyi hazırlanabilirsiniz. Biz geçelim örnek sorumuza. Bize burada bir çizelge veriliyor iklimle hava olayları ile ilgili. Buna göre bu çizelgenin tamamen doğru olabilmesi için hangileri yapılabilir denilmekte. Şimdi baktığımızda ilkine iklim adı altında demiş ki arkadaşlar, Kars'ta kış mevsimi soğuk ve kar yağışlı geçer. Bunu iklim olarak söyleyebiliriz. Çünkü iklim olabilmesi için sürekli olması gerekiyor. Kısa sürede olmaması, uzun süre içinde olması gerekiyor. Ve buradaki Kars'taki kış iklimi de uzun sürelidir. Yani Kars'ta kışlar her zaman soğuktur. İkide Rize'de aşırı yağışların neden olduğu selde onlarca ev ve iş yerini su bastı denilmekte. Şimdi su basması anlık olmakta arkadaşlar. Anlık bastı. Her zaman su bastığını söyleyemeyiz. O yüzden de buradaki de nedir? Hava olayıdır. Yani burası da doğru olarak verilmiş. Sonra devam edelim. Antalya'da denizde oluşan hortum paniğe neden oldu. Hortum anlık oluşuyor. Kısa süreli oluşuyor. Sürekli oluşmuyor. O yüzden de hava olayı olacaktır. Burada yanlış. İklime yazıldığı için. İstanbul'da akşam saatlerinden itibaren yoğun kar yağışı bekleniyor. Bu da kısa sürelidir. Bu yüzden de hava olayına aittir. Ekvator bölgesinde yıl boyunca sıcaklık değeri yüksek olur. Yıl boyunca deniliyor. Genel bir yargı var ve uzun süren bir ifade var. Yani bu e, ekvator olduğundan beri yani her zaman için geçerli diyebiliriz. Bu yüzden iklimle alakalı. Urfa'da yaz aylarının sıcaklık ortalaması otuz santigrat derecenin üzerindedir. Bakın bu da Urfa için genel bir yargıdır. Yani değişmez. Uzun sürelidir. Bu yüzden de hava olaylarına değil bunu da iklime yazmamız gerekiyor. Yani üç ve dört yer değiştirmeli. Cevabımız Bursa şıkkı arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Mevsimler dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafındaki dolanımı sonucu oluşur. Doğru bir ifade midir? Kesinlikle doğrudur. O yüzden doğru olarak işaretleyelim. Sadece kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Yanlıştır arkadaşlar. Hem kuzey yarımkürede hem de güney yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır sıralı olarak. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği ekinoks yaşanır.
Doğru bir ifademizdir. O yüzden bunu da doğru şekilde eşleştirelim arkadaşlar. Hava daima basıncın yüksek olduğu yerden basıncın düşük olduğu yere doğru geçer. Evet, doğrudur. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hareket olmaktadır. Biz de buna ne demekteyiz ayrıca? Rüzgar demekteyiz. Güneş ışınları dünyanın her yerine eşit açıyla düşer. Yanlıştır arkadaşlar. Eğer her yerine eşit açıyla düşseydi o zaman her yerdeki, dünyanın her yerindeki sıcaklık aynı olurdu. Böyle bir şey de olmadığı için bu ifademiz de yanlış olacaktır. Her durumda etkisini gösterebilen alellere çekinik alel adı verilir. Yanlıştır. Çekinik değil, baskın olacaktır. Baskın alel her durumda etkisini gösterebilir. O yüzden de bu ifademiz yanlıştır. Çekinik aleller sadece homozigot olduklarında etkilerini göstermektedirler. Genetik etkenlerle oluşan özelliklerin canlının dış görünüşüne yansımasına fenotip denilir. Evet, doğrudur. Genlerindeki özelliğin, yani genotipi, genotipindeki özelliğin dış görünüşüne yansımasına fenotip demekteyiz. Doğru o yüzden. İnsanlarda çocuğun cinsiyetini belirleyen anneden gelen kromozomdur. Yanlıştır arkadaşlar. Çocuğun cinsiyetini benzeyen hem anneden hem de babadan gelen kromozomlardır. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. X Y erkeğe ait kromozomken X X de kadına ait kromozomdur. Ve bunlar çiftleştiklerinde arkadaşlar bu bir genini verecektir. Sonra anneden de bir gen gelecektir. Babadan ve anneden gelerek ve sonuç olarak eğer yeni doğan çocuk X Y kromozoma sahip olursa erkek olacak, X X'e sahip olursa o zaman da kız olacaktır. Atalardan gelen alellerin aynı olma durumuna saf döl, farklı olma durumuna e, melez döl denilir. Doğrudur. Eğer homozigot olursa aynı olursa yani saf döl, eğer farklı olursa heterozigot, heterozigot olursa özür diliyorum, melez döl olacaktır. O yüzden bu ifademiz de doğrudur. Test sorularımıza geçelim arkadaşlar. İlk test sorumuz, aşağıda verilen şekilde boş bırakılan yere hangi kavram yazılmalıdır? Kuzey ve yarım küre şeklinde dünyayı paralel olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgiye nokta nokta denir. Ne denir arkadaşlar? Dünyayı şöyle çizecek olursak şurası kuzey yarım küre, burası da güney yarım küre olacaktır. Ve buradaki biz çizgiye ise ekvator demekteyiz. Ve ekvatorda bir paralel olarak geçmekte. Ve ekvatorun paralel derecesi sıfır olarak kabul edilmekte. Bunları da bilmenizde fayda var. Yörünge değildir, ekinoks gün eşitliği de değildir, eksen eğikliği de değildir. Cevabımız D şıkkındaki ekvator olacaktır. Devam edelim üçüncü sorumuzdan. Buna göre seçeneklerden hangisi Umut'un yaptığı doğru sınıflandırmadır denilmiş. Umut aşa aşağıdaki ifadeleri iklim ve hava olayları olarak sınıflandırmak istiyor. İklim ve hava olayları. İklim uzun süreli e, hava olaylarıydı. Hava olayları ise direkt e, kısa süreli hava olayları diyebiliriz. Eskişehir'de yazlar sıcak ve kurak geçer. Bakın burada bir genelleme yapmış. Tüm Eskişehir'in genel özelliğini söylemiş. Eskişehir'de genellikle havanın sıcak ve kurak geçtiğinden bahsettiği için birdeki ifademiz, ifademiz iklim olacaktır.
Yarın havanın yağmurlu olacağı söyleniyor. Bak söylediği şey sadece yarın için. O yüzden buna da hava olayıdır diyebiliriz. Sivas'ta bu mevsim mutlaka kar yağar. Bakın kar yağması da gene bir iklimsel özellik olduğu için buraya da iklim yazıyoruz. Adana'da üç gün boyunca sıcaklık otuz derecenin altına düşmeyecek. Bunu da üç gün için söylediği için kısa bir süre vermiş. O yüzden de bu da hava olayı olacaktır. Yani bir ile üç iklim, iki ve dört hava olayı olacaktır. Hangi şıkkımızda var bakıyoruz, A şıkkımızda. O yüzden de cevabımız Adana arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Kuzey Yarımküre'de en uzun gece aşağıdaki, aşağıdaki tarihlerden hangisinde yaşanır? yirmi bir Haziran, ha, pardon, yirmi bir Haziran, yirmi bir Mart, yirmi bir Aralık, yirmi üç Eylül. En uzun gece arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta yaşanmaktadır. O yüzden de cevabımız C şıkkı yirmi bir Aralık olacaktır. Çünkü kışa girdiğimiz gündür arkadaşlar yirmi bir Aralık. Cevabımız böylelikle Ceyhan. Diğer sorumuza bakıyoruz. Dördüncü sorumuz. Kuzey yarım e, onu yapmıştık. Aşağıdakilerden hangisi iklim bilimi için doğru değildir? İklim bilimi için bakın. Burayı doğru okuyalım. Soru kökümüz de olumsuz. A şıkkımız bir bölgede gerçekleşen günlük hava olaylarıdır. Yanlıştır. İklim günlük değildir arkadaşlar. İklimin süresi uzun sürmektedir. Yani genel hava olaylarıdır. O yüzden ilk ifademiz yanlış olacaktır. Uzun sürede değişebilen hava olayları ortalamasıdır. Evet doğrudur. Bakın uzun süre iklim doğru. Geniş bölgelerde gerçekleşen ortalama hava olaylarıdır. Doğrudur. Bölgemizde geniş olacak. Bunu da eledik. Kesin sonuçlar bildirir. Doğrudur. İklim kesin sonuç bildirirken hava olayları kesin sonuç bildirmez. İkisinin arasındaki farklardan birisi de buydu. Bizden yanlış aradığı için cevabımız Adana. Bir bölgede gerçekleşen günlük hava olayları iklim değildir. O yüzden de cevabımız Adana arkadaşlar. Altıncı sorumuz, yukarıda verilen boşluklara sırasıyla aşağıda verilenlerden hangileri gelmelidir deniliyor. Atmosferin içerdiği su buharı miktarına nokta nokta denilir. Atmosferin içermiş olduğu su buharı miktarına biz arkadaşlar nem demekteyiz. O yüzden ilk boşluğumuza nem gelecek. Nem adı verilir. Havanın nemini ölçmek için nokta nokta adı verilen araç kullanılır. Nemi ölçmek için ise higrometre e, aleti kullanılmaktadır. Onu da yazalım. Higrometre. Higrometre aleti kullanılmaktadır. Buna göre boşlukları nasıl dolduracağız? Nem ve higrometre olacak şekilde dolduracağız. Bu yüzden de cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Yedinci sorumuz, aşağıda verilenlerden hangisi hava olaylarının analizini, tahminini yapar ve atmosferdeki hava olaylarını inceler? Bakın hava olaylarının diyor, dikkat edelim. Hava olayları neydi? Kısa süreli gelişen e, hava olaylarıydı diyebiliriz. İklim bilimci uzun süreli ve geniş bölgelerde geçen hava olaylarını inceliyordu. Meteoroloji e, ve meteorolog. Bakın hangisini diyeceğiz? Cevabımız ya meteoroloji ya da meteorolog olacak. Meteoroloji ilgilenen alanın adı, meteorolog ise bu işi yapanın adı. Bizden tahmini yapar, atmosferdeki hava olaylarını inceler denildiği için kişiyi sormakta arkadaşlar. Bu işi yapan kişiyi sormakta. O yüzden de cevabımız B şıkkındaki meteorolog olacaktır.
Hava olaylarına bakın, meteoroloji inceler ve inceleyen kişi de meteorologtur. İklim olaylarını ise klimatolog inceler e, ve incelendiği alan ise iklim bilimcidir. Yani klimatoloji arkadaşlar iklim bilimini inceler ve inceleyen kişi klimatologtur ve iklim bilimci de denilebilir. Bizden ama hava olaylarını inceleyen kişiyi sorduğu için cevabımız B şıkkındaki meteorolog olacaktır. sekizinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda timin nükleotidinin şekli verilmiştir. Buna göre timin nükleotidini oluşturan yapılar hangi seçenekte doğru verilmiştir? bir, iki, üç diye yapımız verilmiş. Bir organik bazda hangi yapılar oluşuyordu arkadaşlar? Öncelikle bir fosfatımız oluşuyordu. Ee, bir şekerimiz oluşuyordu. Bir de organik bazımız oluşuyordu. Bunu aklınızda paşa bahçe şeklinde tutabilirsiniz. Şu şekilde ama sıralamasını doğru yapmanız lazım. Burada fosfat olacaktır. Bakalım bire fosfat gelecek. Evet. ikiye şeker gelecek. Deoksiriboz şekeri. ikiye de şeker geldi. üçe ise organik bazımız. Timin nükleotidi olduğu için timin bazımız gelecektir. Buraya da timin bazını yerleştirecek olursak cevabımız D şıkkı gelmekte arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçelim. dokuz. Umut Aras'ın verdiği bilgilere göre aşağıda verilenlerden hangisi adaptasyonlara örnek olarak gösterilebilir? Canlıların belirli çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikler kazanmasına adaptasyon denir. A'ya bakalım, hangisi adaptasyon örneğidir? Bazı keçilerin dört boynuzlu olması bu adaptasyon örneği değildir. Bu mutasyonu örnek olarak verilebilir. Kutup ayılarının beyaz kıl rengine sahip olmaları, evet işte buradaki ifademiz buna örnek olabilir. Çünkü arkadaşlar kutup ayıları soğuk bölgelerde yaşadıkları için e, oraya adapte olabilmek için, yani orada da karlar var bildiğiniz gibi ve oraya kamuflaj şeklinde e, atıyorum düşmanlarından veya onu öldürebilecek kişilerden korunmak için nasıl yaratılmışlardır? Beyaz kıllı olarak yaratılmışlardır. Orada kamufle olabilmek için. İşte biz buna adaptasyon demekteyiz. Altı parmaklı bileğinin oluşması, bu da mutasyondur. Van kedisinin göz renklerinin farklı olması, bu da mutasyonu örnekken B şıkkındaki kutup ayılarının beyaz kıllı olmaları e, adaptasyonu örnektir diyebiliriz. Cevabımız böylelikle Bursa arkadaşlar. Devam edelim. onuncu sorumuz. Yukarıda bazı kavramların açıklamaları verilmiştir. Aşağıdaki şıklardan hangisinin açıklaması yukarıda yoktur deniliyor. Soru köküne dikkat edelim. Bakalım. Doğadaki yaşama şartlarına adaptasyon gösterenlerin hayatta kalması, gösteremeyenlerin ise yok olmasıdır. Bu kavram hangi kavramımızdır? Doğal seçilim demektir buradaki kavram. Açıklaması verildiği için D'yi eliyoruz. D N A ya da kromozom yapısında veya kromozom sayısında yaşan, yaşanacak genetik yapıda meydana gelen değişmelere biz ne demekteyiz? Mutasyon demekteyiz. Bakın, genetik değişmeler deniliyorsa direkt mutasyonu eleyebiliriz. Nem, sıcaklık ve beslenme gibi çevre etkisiyle oluşan gen çeşit işleyişindeki değişikliklerdir. Buna da biz modifikasyon demekteyiz. Ve modifikasyonla mutasyon arasındaki fark şudur arkadaşlar. Modifikasyon tekrar geri dönülebilirken mutasyon geri dönülemez. Arasındaki en büyük fark budur. Hangisi açıkta kalıyor? A şıkkındaki fenotip açıkta kalıyor. O yüzden cevabımız Adana.
on birinci sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri modifikasyona örnek olarak verilebilir? Yani kısa süreli oluşacak ve tekrar gö-, geri dönülebilen, e, değişimlerdi. Güneş altında kalan insanların bronzlaşması. Bakın bir insan güneş altında kalırsa bronzlaşır. Evet ve geri tekrar, e, mesela tatile giden birisi tatili bronzlaştıktan sonra geri yaşadığı yere dönünce ne yapar? Bu bronzlaşması geçer, eski ten rengine kavuşur. O yüzden birdeki modifikasyondur. Bazı çocukların Down sendromlu olması bu mutasyona örnektir ve gördüğün, bildiğiniz gibi de Down sendromlu olmak kalıcı bir özelliktir. O yüzden ikiyi de eleyebiliriz. Spor yapan kişilerin kaslarının gelişmesi. Evet, bu da modifikasyona örnektir arkadaşlar. Spor yaparlar insanlar ve kasları gelişir. Eğer sonra spor yapmazlarsa geri eski hal-, hallerine dönebilirler. O yüzden de bir ve üç modifikasyon örnek olarak verilebilir. Cevabımız Bursa. on ikinci sorumuza geldi sıra. Bakıyoruz. Yanda verilen D N A modelinde A, C ve D harfiyle gösterilen yerlere getirilmesi gereken bazlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir deniliyor. Şimdi bazlarda bilmemiz gereken şu arkadaşlar. Adeninin karşısına timin gelecek ve guaninin karşısına ise sitozin gelecektir. Sitozini bazen, e, test kitaplarının C şeklinde de görebilirsiniz. Kafanız karışmasın. Bu kuralı unutmayacağız. At Galatasaray diye de aklınıza kodlayabilirsiniz. Bakın adenin karşısına ne geldi? Timin. Adenin, timin. Sitozin, o zaman ne, ne gelecek? Guanin. Bakıyoruz guanin, o zaman ne gelecek? Sitozin. Timin gelmiş, ne gelecek? Adenin gelecek. Bizden A, C ve D'yi istediği için A'mız T olacaktır. C'mize bakalım. C'miz G guanin olacaktır. Ve D'miz ise S sitozin olacaktır. O yüzden de cevabımız T G S'nin olduğu D şıkkı olacaktır arkadaşlar. on üçüncü sorumuz. Performans görevi yapan Mehmet'in yaptığı ödev doğru olduğuna göre yorumlardan hangisi yanlıştır denilmiş. Bir numaralı parça sitozin bazıdır denilmiş. Bir numaralı parça sitozin bazı mıdır? Değildir. Çünkü bakın burada sitozin var. Sitozinin karşısına ne geliyordu? Guanin geliyordu. O yüzden bir numaralı bölgedeki bazımızın guanin olması lazım. Sitozin değil. A şıkkındaki ifademiz yanlış. dört numaralı parça fosfattır. Bakalım dört numaralı parça fosfattır. Evet, biz ne demiştik? Paşabahçe. P fosfattı, Ş deoksiriboz şekeriydi, B ise organik bazdı. Bunu, e, sağ taraf için yapacak olursak şu şekilde gitmemiz lazım. Tam tersi olarak gideceğiz. Çünkü bunlar birlikte karşılıklı eş, eşleştikleri için buradaki yaptığımız yapının burada tam tersini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve buradan da bakacak olursak dört numaralı yapımız fosfat olacaktır. Doğru. üç numaralı parça şekerdir. Bakalım üç numaralı parça evet şeker olacaktır. Eşleştirme yaptığımızda. iki numaralı parça timin bazıdır. Bakalım adenin karşısına ne gelir? Timin gelir. O yüzden burası doğruyken bizden yanlışı istediği için cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar.
on dördüncü sorumuz, aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinin sonucunda melez genotipli birey oluşmaz denilmiş. Bakın soru köküne dikkat edelim. Melez, melez genotipli birey neydi? Heterozigottu. Heterozigot. Heterozigot arkadaşlar. Yani ne alacağız, ne arayacağız? Hem e, baskın gene olacak hem de çekinik gene olacak. Hangisinde oluşmaz? Bakın. Ee, ilkine bakacak olursak iki tane homozigot baskın genimiz var. Buradan heterozigot genimiz oluşabilir mi? Hayır, oluşamaz. Çünkü burada hiç çekinik genimiz yok. O yüzden buradan e, melez genotipli birey oluşmaz diyebiliriz. Ama diğerlerine bakacak olursak bakın e, burada melez genotipli gene oluşacaktır. Bakın burada çekinik gen olduğu için bir tane M M şeklinde e, melez genotipli birey oluştuğunu söyleyebiliriz. Burada da aynı şekilde M M şeklinde bu ikisi eşleşirse gene e, melez genotipli birey oluşabilir. Burada da aynı şekilde bakın. Şuradaki M ile buradaki e, buradaki baskın M ile buradaki çekinik M birleştiğinde, eşlendiğinde burada da melez genotipli birey oluşacağını söyleyebilirken A şıkkındaki ifademizde söyleyemeyiz. Buradan sadece saf döl oluşabilir arkadaşlar. Saf ve baskın döl oluşacaktır yüzde yüz. Evet. Cevabımız Adana böylelikle. Diğer sorumuza geldi sıra on beş. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Mutasyonlar hem vücut hem de üreme hücrelerine gerçekleşebilir. Fakat üreme hücrelerindeki mutasyonlar çok daha önemlidir. Bunun nedeni ne olabilir? Çok zararlı olabildiği için hayır. Tedavi edilebildiği için hayır. Kalıtsal olduğu ve dölden döle aktarıldığı için evet, buradaki ifademiz olacaktır. Çünkü üreme hücrelerinde mutasyon oluyorsa üreme hücrelerinde ne olacaktır? Kalıtsal olacaktır ve dölden döle aktarılarak nesilden nesile bu aktarılabilir bir özellik olacaktır. O yüzden de daha önemlidir. Çok hızlı gerçekleştiği için bu da olamaz. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan arkadaşlar. on altıncı sorumuz, homozigot mor renkli bezelyeler ile beyaz renkli bezelyelerin çaprazlanması sonucunda oluşacak bezelyelerin beyaz renkli olma olasılığı ihtimali yüzde kaçtır denilmiş ve bilgi olarak da bezelyelerde mor renkli olma M baskın gen, beyaz renkli olma ise çekinik gendir denilmiş. Evet. Buna göre ne yapacağız? Önce verilenleri söyleyelim bir. Mor renkli bezelyeler ise homozigot, bakın homozigot olduğu için iki tane baskın genimiz olacaktır ve mor renkli olduğu için. Bununla neyi çaprazlayacağız? Bakın beyaz renkli bezelye. Beyaz renkli bezelye de zaten sadece homozigot olabileceği için iki tane çekinik geni böyle yazalım. Ve bunları çaprazlayacak olursak neleri çıkar, çıkar karşımıza? Hangi genotipler çıkar? E, heterozigot baskın gen çıkar. Bir tane daha heterozigot baskın gen çıkar. Bir tane daha çıkar ve bir tane daha çıkar arkadaşlar. Yani yüzde yüz heterozigot baskın gen çıkacaktır. Ve bu yüzden de e, beyaz renkli olma olasılığına bakacak olursak burada beyaz renk neydi? Çekinik gendi. Ve bunların hepsi de baskın olduğu için hepsi de mor renkli olacaktır. Bu yüzden de beyaz renkli olma olasılığı nedir? yüzde sıfırdır. Cevabımız Denizli böylelikle.
Devam edelim. on yedinci sorumuza geldi sıra. Yukarıda bazı karakterlerin oluşum, oluşumunu etki eden aleller gösterilmiştir. Bu alellerden hangileri homozigot durumdadır? Homozigot. Yani ikisi de ya baskın gen olacak ya da çekinik gen olacak. Bakıyoruz. İlkin ikisi de baskın gen, o yüzden homozigot diye, diyebiliriz. Homozigottur. Biri işaretleyeceğiz. İkincisi heterozigottur arkadaşlar. Bir tane baskın, bir tane çekinik gen var. Bunu eledik. A'dakine bakacak olursak iki tane çekinik gen olduğu için A'daki e, üçteki de ne olacaktır? Homozigot olacaktır. Bu yüzden de cevabımız bir ve üçün bulunduğu C şıkkıdır arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Son sayfamıza geldi sıra. on sekizinci sorumuz. Yukarıdaki bilgilere göre Himalaya tavşanındaki bu değişimin nedeni ne olabilir? Himalaya tavşanı ayak, burun, kulak ve kuyruğu siyah, gövdesi beyaz renkli bir tavşandır. Bu tavşanın sırtındaki tüyler tıraşlanıp buraya buz torbası bağlandığında yeni çıkan tüylerin siyah olduğu gözlemlenmiştir. Bu siyah tüyler tıraşlanıp tavşana herhangi bir etkide bulunulmadığında ise tüylerin beyaz çıktığı fark edilmiştir. Buna göre bu tavşandaki değişimin nedeni ne olabilir? Bu tavşandaki değişimin nedeni modifikasyondur arkadaşlar. Çünkü nereden anladık bunu diyecek olursanız şuradan anladık. Bakın tüyleri tıraşlanıyor, ardından oraya buz konuluyor ve siyah tüy çıkıyor. Ardından tekrar bu tüyleri tıraşlandığında, siyah olan tüyleri tıraşlanınca geri beyaz renkli tüyleri çıkmakta. Yani eskisine dönüş olduğu için buna modifikasyondur diyebiliriz. Doğal seçilim değildir, adaptasyon hiç değildir, mutasyon hiç değildir. Çünkü mutasyonda geri dönüş yoktu ama bunda geri dönüş olduğu için, beyaz tüylerine geri kavuştuğu için cevabımız A şıkkı olacaktır. on dokuzuncu sorumuz yanlış çıkmış arkadaşlar. Bunu çözmüştük zaten diğer sayfalarımızda. O yüzden onu geçelim. yirmiden devam edelim. D N A'nın eşlenirken olaylar aşağıda verilmiştir. Bu olayların sıralaması nasıl olmalıdır diye soruluyor bize. Bakalım. Ee, şöyle şıklardan da gidebiliriz. Ne olacak ilk önce? D N A'nın uç kısımlarından açılması olacak. Öncelikle D N A'mız bir açılacak uçlarından. Ardından nük-, nükleotitlerimiz oluşacak arkadaşlar. Ve oluşan nükleotitlerin karşılarına, e, başka nükleotitler gelecek. A, adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gibi. Ardından üç gelecek ve son olarak da, e, D N A'mız eşlenmiş olacak. Yani yeni zincirler oluşacak arkadaşlar. Ve bu sıralamayı yap-, yaptığımızda da cevabımız B çıkmakta. iki, bir, üç, dört bizim cevabımız olacaktır. Cevabımız Bursa. yirmi birinci sorumuz, iki heterozigot gen çaprazlandığında aşağıdaki genotiplerden hangisi veya hangileri oluşabilir denilmiş. Hemen yapalım bunu. İki heterozigot. Heterozigot neydi? Bir tane baskın, bir tane çekinik genin çaprazlanmasıydı. İki tanesini de çaprazlayacak olursak şu şekilde çaprazlayalım. Hatta başka kalemle daha iyi bir şekilde gösterebiliriz bunu. Sonra bakın, büyük A ile büyük A'yı, sonra büyük A ile küçük A'yı ve sonra diğer A ile diğer A'ları çaprazlayacağız. Bu şekilde çaprazlamamızı gösterebiliriz. Ve sonuç olarak da ne çıktı? A A, Baskın, sonra e, heterozigot A küçük a ve sonra aynı şekilde bir tane daha ve A A homozigot baskın gen oluşmuş oldu. Hangileri oluşabilir diyor. Homozigot çekinik. Homozigot çekinik A A'dır. Evet, oluşabilir. Heterozigot baskın. Heterozigot baskın. Evet, şurada iki tane görüyoruz. O yüzden bu da oluşabilir. Homozigot baskın. Evet, burada görmekteyiz. Bu da oluşabilir. Ve böylelikle hepsinin oluşabildiğini görmüş olduk. Cevabımız bu yüzden Ceyhan arkadaşlar. yirmi birinci sorumuza tamamladık. yirmi ikinci sorumuza geçelim. Evet. Hangi seçenekte verilen olay dünyanın dönme ekseninin eğik olmasının sonucunda gerçekleşmez deniliyor? Mevsimlerin meydana gelmesi. Evet, mevsimlerin meydana gelmesi dünyanın dönme ekseninden dolayı, dönme ekseni eğik olmasından dolayı gerçekleşir. A'yı eledik. Güneş ışınlarının düşme açısının yıl içerisinde değişiklik göstermesi. Aynı şekilde bu da bu yüzden gerçekleşir. Aynı anda yarım kürelerde farklı mevsimlerin yaşanmasını da aynı şekilde e, eksen eğikliğinden kaynaklanır. Ama D şıkkındaki gece gündüz oluşumu eksen eğikliğinden kaynaklanmaz. Çünkü eksen eğik, e, gece gündüz oluşumu arkadaşlar dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu oluşur. Ama eksen eğikliği gece gündüzün e, üstünde şöyle bir şey oluşturur. E, hani bazen gündüzlerimiz daha uzun olabiliyordu veya gecelerimiz daha uzun olabiliyordu ya, işte bunu sağlamakta. Yani gece gündüz süresini etkilemekte aslında eksen eğikliği ama oluşumunu etkilememekte. O yüzden de cevabımız D şıkkı olacaktır. yirmi üçüncü sorumuz, sarı tohumlu olduğu bilinen iki bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda yukarıda verilen tohum çeşitlerinden hangileri elde edilebilir? Tohum renginde sarı baskın, yeşil çekiniktir. Bakın, sarı tohumlu deniliyorsa bir tane baskın genimiz olacak. S S çarpı S S. Ho, e, heterozigot baskın genle homozigot baskın geni çaprazlayabiliriz veyahut şöyle de yapabiliriz. İki tane heterozigot baskın geni de çaprazlayabiliriz. İşte ikisini de çaprazlayarak cevabımızı bulmaya çalışacağız. Çaprazlayacak olursak S S geldi. Homozigot baskın, ardından bir tane daha homozigot baskın, heterozigot baskın ve bir tane daha heterozigot baskın gelmiş oldu. Ve bir de diğer olasılığımız buydu. Hemen bunu da çaprazlayacak olursak e, baskın homozigot, sonra heterozigot baskın, sonra buradan heterozigot bir tane daha baskın ve homozigot çekinik gen gelecektir. Buna göre homozigot, homozigot sarı tohumlu bezelye. Sarı rengimiz baskındı. Homozigot sarı tohumlu, tohumlu evet gelebilir görüldüğü gibi. E, homozigot baskın gendir. Heterozigot sarı tohumlu bezelye denilmiş. Heterozigot sarı tohumlu da buradan gelebilir. Evet. Yeşil tohumlu bezelye de buradan gelebilir. Gördüğünüz gibi homozigot bas, e, homozigot çekinik şekilde. O yüzden burası da doğrudur. Bizden hangileri elde edilebilir denildiği için cevabımız B şıkkındaki hepsi olacaktır arkadaşlar. yirmi dördüncü sorumuz, aşağıda verilenlerden hangisi mutasyona örnektir? Ortanca bitkisinin asitli ortamda kırmızı çiçek açması, bakın asitli ortamda, yani belirli ortamlarda böyle bir özellik gösteriyor. O zaman buna biz modifikasyon dememiz lazım.
Van kedisinin farklı renkte olması. Evet, işte bu belirli ortamlarda değildir. Van kedileri direkt doğuştan böyle doğdukları için bunu mutasyona örnek verebiliriz ve bunun geri dönüşü de yoktur arkadaşlar. Himalaya tavşanın sıcaklığa göre farklı renk göstermesi. Bakın sıcaklığa göre, yani farklı sıcaklıklarda geri eski haline dönebileceği için bu ifademizde modifikasyona örnektir. Arı larvalarının arı sütü beslenenlerin kraliçe arı, polenle beslenenlerin işçi arı olması. Bu da mutasyona örnek değildir. Bunu da eliyoruz ve B şıkkındaki Van kedisinin farklı e, göz renklerine sahip olması mutasyona örnek olabileceği için cevabımız B şıkkı olacaktır. yirmi beşinci sorumuza geçiyoruz. E, aşağıdakilerden hangisi saf döl, sarı tohumlu bir bezelye ile yeşil tohumlu bezelyenin çaprazlanmasından meydana gelen e, bezelyenin genotipi olabilir? Bakın sarı tohumlu olma yeşil tohumlu olmaya da baskınmış. Saf döl, sarı tohumlu. Saf döl denildiği için homozigot olduğunu anlamaktayız. Ve sarı renk baskın olduğu için homozigot baskın bir gen, geni yazdık. Ardından e, bir bezelye yeşil tohumlu bezelye. Yeşil tohumlu bezelye de çekinik olduğu için illaki homozigot olacaktır fenotipinde yeşili gösterebilmek için. Bu ikisi çaprazlanacak olursa neler ortaya çıkacaktır? Ee, şöyle yazacak olursak bu ikisi küçüktür, bu ikisi büyük harf. Bunlar karışmasın arkadaşlar. S S çıktı. Sonra bir tane daha S S çıktı. Bir tane daha S S çıktı. Bir tane daha S S çıktı. Yani sonuç olarak heterozigot baskın gen çıkmış oldu. E, hangileri olabilir? yüzde yüz heterozigot baskın gen olacaktır bu çaprazlamanın sonucu görüldüğü üzere. O yüzden de cevabımız Bursa olması gerekiyor. yirmi altıncı sorumuz, iki heterozigot gen çaprazlandığında aşağıdaki genotiplerden hangisi veya hangileri oluşabilir deniliyor. İki tane heterozigot geni çaprazlayacağız. A harfini verelim. A A çarpı A A. Çaprazlayacak olursak A A homozigot baskın geldi. Heterozigot baskın gelebilir ve bakacak olursak şu ikisini çaprazladığımızda da homozigot çekinik gen olduğunu bulabiliriz. Homozigot çekinik A A evet var. Heterozigot baskın evet o da var. Homozigot baskın evet o da var. Yani hepsi oluşabilir. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan. yirmi yedinci ve son sorumuza geldi sıra. sekiz yüz fosfat yüz adenin bulunan D N A zincirinde guanin ve şeker sayıları nasıl olur denilmiş. Şimdi biz neyi biliyorduk? Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin geliyordu. yüz, yüz tane adeninimiz varsa yüz tane de neyimiz olması gerekiyor? Timin. Çünkü ikisi karşılıklı eşleştiği için ikisinin sayısının eşit olması gerekiyor. Ve ardından sekiz yüz fosfat neyi göstermekte? sekiz yüz fosfat da D N A zincirindeki toplam nükleotit sayısını göstermekte. Bakın diğer nükleotitlerde G S olacağı için yüz adenin burada, yüz timin de burada var. Burada iki yüz e, nükleotit var. O zaman sekiz yüzden de iki yüzü çıkaracak olursak altı yüz bulmuş olduk. Bu altı yüz nedir? Guanin artı sitozin sayısı da altı yüzdür diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Ve ikisi de eşit miktarda olacakları için bunu ikiye böldüğümüzde altı yüzü ikiye bölelim. üç yüz guanin ve üç yüz de sitozin olacaktır.
Bizden istediği guanin ve şeker sayısıdır. Şeker sayısı da nükleotit sayısına eşit olduğu için ve nükleotit sayısı da fosfat sayısına eşit olduğu için yani sonuç olarak şeker sayısı fosfat sayısına direkt eşit olur diyebiliriz. O yüzden de sekiz yüz şeker ve kaç tane guanin? üç yüz de guanin olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle cevabımız B şıkkı gelecektir arkadaşlar. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videoları da göz atabilirsiniz. Tüm derslerin yazılı videoları kanalımda mevcut. Ve yazılı sorularını da yazılıdayım nokta net adresimizden bulabilirsiniz. Kendi hazırlamış olduğumuz web sitemizdir. Ve mobil uygulamamızda şuradaki kartlardan veya açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.